SAT'ta en çok olduğumuz işte tandon kırıkları, omuz kırıkları. Bir gün paraşütle atladık. Mesela yerde smoke yakılıyor, duman. Duman dümdüz çıkıyor.
Evet.
Hiç fırtına yok demek.
Hı hı.
Panoda serilmiş, atlayabilirsiniz anlamında. E, telsizle de konuşuyoruz uçaktan, çok yukarıdan atladık. Hepimiz atladık, paraşütleri açtık. Yedi kişi. Yedi kişi yaban kazları gibi hedefe doğru gidiyoruz oradan. İşte bir fırtına çıktı. Adapazarı, Köseköy, Cengiz Topel falan vardır ya orada.
Evet.
Mesela ben kendimi anlatayım. Önce ayağım yere değdi, sonra kafam yere değdi. Çelik helmet vardı mesela.
Hı hı.
Öteki atladı, yan düştü, belinde bıçak var ya, bıçak bacağına battı. Bacağını kıran, kalçayı kıran. Ama o arkadaşlar iyileştiler ve SAT komandoculuğuna devam ettiler.
Size bir şey oldu mu kafa çarptığı yere?
Ben yok, kafam çarptı.
Hı hı.
Arkadaşlar diyor ki miğferi çıkardın diyor, yeri dövüyordun diyor böyle. Yeri dövüyorum yani.
Hı.
Sinir geçirmişim kafama böyle. Ee, bu, kafama vurulunca ben hep şey yapardım böyle. Çocukluktan beri vardır.
Hı hı.
Tik gibi böyle. Ondan sonra yeri dövüyordun, hop hop ne oluyor diye gelmişler falan ama o ara epey sakatlanan oldu. Yani bunun gibi bir şey, üzerimizden gemi geçiyor mesela.
Hı.
Bir suyun altında yüzerken çok süratli bir gemi üzerimizden geçiyor.
Hı hı.
Allah'tan pervanesine falan çarpmadık. Ama donup ölenler oldu.
Pervane çekiyor değil mi bir de bir yandan? Öyle bir özelliği var mı pervanenin?
Şimdi böyle diyelim, buradasınız siz, böyle gidiyor. Yani bu hızdan buraya gelebilirsiniz.
Şu an kadrajın dışındayız. <laughs> Eliniz kadrajın dışında şu an.
Ha, yani geminin başın tarafındaysanız gemi böyle geliyor ya, pervaneye yakalanma riski var.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama açıkta altı yedi metre olsanız bile hiçbir şey yapmaz böyle, geçer gider.
Ha iyi. Çok yakında olursa yakalanma riski var.
Öyle ha, çok yakında olursanız sen olabiliyor. Ee, o tip vakalara falan çok geldik ama donup ölen mesela, donu kayboldu çocuk, bitti.
Hı hı.
Bir tane arkadaşımız eğitimde. Poyrazköy vardır hani meşhur olayların olduğu yer.
Hı hı.
Yani gömülü silahların olduğu yer dediler ya.
Evet.
Meğerse kendileri gömmüşler adamlar. Şimdi Poyrazköy'den şeye yüzüyoruz, ikinci tabura altı yüz metre falan. Bizim için altı yüz metre hiçbir şey değil gibi. Böyle neden? Tuzla'dan Yalova'ya yüzüyoruz ya biz.
Hı hı.
yedi mil yüzüyoruz. Kursu bitirmeden herkes bütün sat Tuzla'dan Yalova'ya yüzer.
Su altından mı su üstünden mi?
yedi mil su üstünden.
Su üstünden. Palet var mı?
E be, palet var tabii.
Ha paletli.
Palet var. Ben mesela bu eğitimlerden sonra, yıllar sonra e, Mersin Anamur'dan Kıbrıs'a su altından yüzdüm. otuz sekiz saate. otuz sekiz saat.
Bir de hocam onları da aslında bir konuşmakta fayda var.
Konuşuruz. Şeyi anlatayım.
Ya sohbet çok güzel gidiyor. Onu ben not alayım da sorayım.
O altı yüz tamam.
Çünkü rekorlarınız var. Onları da mutlaka öğrenmek istiyoruz.
Böyle enteresanlarını anlatırım. O yüzmede işte sat kursundayken, talebeyken biz yüzüyoruz. altı yüz metre oluyor bugün. Ertesi gün bin oluyor, bin dört yüz, bin sekiz yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin, üç bin.
Hı hı.
Böyle yedi mile kadar çıkıyor. En son Tuzla'dan Yalova'ya gitmek zorundasınız. Şimdi o altı yüz metrelik yüzmede sahile çıktık, kalabalıktık hani dedim ya. Kursun ilk başları kalabalık oluyor. Sonra her hafta geçince bakıyorsunuz yataktaki yatanlar azalıyor. Şeyde, bölükte falan bölükte.
Kendi kendine refüze mi oluyorlar?
Ha bizim SAT'ta da şöyle bir şey.
Dünyada ender kurslardan biri derler, sizi kimse atmıyor. Siz bir çan var, gemilerde vardır ya, batarken çalarlar ya falan.
Evet. Aha.
O çana gidip üç kere çalıyorsunuz, dan, dan, dan. Helmet, miğferinizi çıkarıyorsunuz, onun yanında isminiz yazar, soyadınız.
Hı hı.
Böyle bir bakıyorsunuz altmış yetmiş tane şey olmuş. Miğfer olmuş, herkes gitmiş, azalmış grup falan.
Miğfer olmuş. Ha, bırakmışlar yani.
Ha yani sizi kimse şey yapmıyor, siz çanı çalıyorsunuz, bavulunuzu alıp gidiyorsunuz.
Hı hı.
Hiç kimse de görmüyor onlar eğitime devam ederken.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz yatakhanede arkadaşınız gitmiş falan.
Hı.
İşte o gün o yüzme anında, e, Nisan'ın on beşi falandı. O anda çıktık, e, Amerikalı ve Türk hocalar saydı bizi. E, yetmiş yedi olması lazım, yetmiş altı kişiyiz. Bir daha say diyor, hani numara say vardır ya askerde, bir, iki, üç falan. Sayarken bir kişi eksik. Dediler ki hocalar hemen hemen o yüzdüğümüz hatta dalalım çünkü çok derin değil. on iki metre ile işte beş metre arasında böyle.
Hı hı.
Hemen hocalar balık adam elbiseleri giydiler falan, başladılar aramaya. Çocuğun cesedini buldular, donmuş. İsmini biliyor musunuz? Yani Barbaros Denizsever.
Ne? Oo, ismi de çok güzelmiş.
Ya çocuğun ismi kitapta okuyacaksın onu.
Barbaros Deniz Sever.
Barbaros Denizsever diye böyle şeyler. Bunun gibi birçok arkadaşımızı şehit verdik ama işte yani sonunda bir bunu bitirince Satlar hep kendi kendini yenmekle mücadele eder. Yani olayda niye yapıyorsunuz sat derseniz herhalde herkes kendini kendine ispat etmek için.
Hı hı.
Hani ben bu işi yapabilirim, yapabileceğim mi falan diye. E, sonunda da işte e, büyük bir merasim oluyor falan. İçinde cehennem haftası denen bir hafta var. En zoru. O cehennem haftasında her gece bir saat uyuyorsunuz, yirmi üç saat çalışıyorsunuz. Ama bu altı gün devam ediyor. altı gün her akşam bir saat uyutuyorlar, yirmi üç saat çalışıyorlar. Bu çalışmanın içinde yüzmeler, koşmalar, yakın dövüşler, lağımlarda gece logarlarda beklemek, çukur açıyorlar, çukurun içinde kalıyorsunuz. Koş. Ben o cehennem haftasında e, kitapta yazar, aç susuz, gece aç susuz, bir numara dar ayakkabıyla kırk iki giyiyorum ben. kırk üç numara yarı postalla, büyük postal değil, yarım postalla kırk iki kilometre koştum.
Hı hı.
Tabii biz üç buçuk saatte falan koşuyoruz.
Hı hı.
Double time falan. Grup üçe ayrıldı. Birinci hızlı koşanlar orta ama hiç durmak yok. Devamlı sabaha kadar koştuk böyle. Gece ikide başlayıp. Ben arkadaşımın gece uyanınca karanlıkta onun postalını giymişim.
Hı hı.
O da benimkini giymiş. Koşarken merdivenden inerken tabii makine tüfek sesleri, bombalar patlıyor. Tabura mabura koşun falan. Aşağı inerken ayağa takılıyor, düştü. Kaşı biraz patladı onun. Revire kaldırdılar. Şimdi beraber koşsak ben onun ayakkabısını giydiğimi, o da benimkini anlayacağız.
Hı hı.
Değişeceğiz yolda. Fakat ben dar ya, o beni sürtüne sürtüne ayağımı parçaladı.
Oo. E.
Ertesi gün doktor o kese kese makasla o derilere ayıkladı.
Ha.
İlk defa da Amerikan tentürdiyotunu gördük. Hani kırmızı tentürdiyot vardır ya.
Hı hı.
O zaman görüyoruz. Sene altmış iki altmış üç.
Sonra e, tabii geldik koşudan sonra filan. Bir saat uyuduk, kaldırdılar. Hadi sabah koşusu başlıyor dediler.
Oo.
Hani gece pro- program <laughs>
Ben orada kesin miğferi bırakırdım. Yani spor falan tamam severek yaparım ama uykusuzluğa gelemiyorum.
bu işte, işte bağırmalar, çağırmalar da var ya orada. Yani tahrik ediyorlar sizi. Hani diyelim ki bir e, Yunanistan'a esir düştünüz diyelim.
Hı hı.
Ne yapar Yunanistan sizi?
Bayağı işkence yapar muhtemelen, evet.
Lağımlar, e, kakaların içine affedersiniz. E, orada da öyle mi?
Hı hı.
Kötü sözler kullanarak sizi moralini bozup miğferi bırakmanızı istiyorlar, tamam mı?
Hı.
Ama siz çelik gibi iradeli oluyorsunuz. E, tabii o arada tabii yirmi bir kişi bitirebiliyor tabii onca insandan.
Peki o arada mikrop kapma gibi durumlar falan olmuyor mu?
Böyle yırtıklar falan çok oluyordu hani sürünmelerde falan.
Hı hı.
Bir de yüzerken yok.
Hepatit gibi rahatsızlıklar falan.
Yüzerken düşünüyorum o tip vakalar yok. Yalnız e, yüzerken bu sürtünme oluyor ya, size geceleri can yeleği veriyorlar. Tehlike anında şişiriyorsunuz Mark üç can yelekleri.
Hı hı.
Şey böyle sönük böyle yelek gibi. Yani tişört gibi. Ama çektiğiniz zaman hava doluyor, şişiyor, karbondioksit tipi var. Onu veriyorlar. O işte kayışı sürtünüyor bazen.
Hı hı.
Bu koltuk altlarımız bu aralar yara olurdu.
Hı.
Koşularda falan çok. Dikenlerle sürünürken gece, gece baskınları. Enteresandır, onu da söyleyeyim. Satlar gece çalışır biliyor musun? Gündüz öyle piyade gibi tüfekle falan gitmezler.
Baykuş gibi yani.
Az ya tabii. Az günah.
Gündüz uyur, gece avlanır.
Gece sat kursunda daima haftada üç gece gece eğitimi vardır. Başlar mesela on bir on ikide üçe kadar sürer. Siz artık yorgun argın dönüyorsunuz ya birliğe, kafa düşüyor böyle. Hocalar ki durun bakalım kritik yapacağız. Analyze. Namık sen yanlış yerden girdin, açıktan gittin gözüküyordun. Bitki örtüsünü kullanmadın. Öteki sen işte parlayan bir cisim vardı burada, onu oradan. Sen saatine baktın, saat parladı. Öteki çalıları kıra kıra ne işin var? Dalların arasında, çimende yürüsene.
Hı hı.
Çalılıkların arasında çatır çutur gidiyorsun falan. Ondan sonra işte toplanım, rally point deriz biz. Baskından sonra buluşup kaçma noktası vardır. Herkes orada buluşacak. Ya helikoptere gideceksin, ya denizaltı, ya bot gelecek alacak. O hani Zodiac botlar falan. E, dolayısıyla orada işte geç geldin, niye altı kişi geldi sen neredeydin falan işte. Böyle kritik yap. Şimdi üç buçukta gelmişsin kafan düşüyor ya. Herkes uyumak istiyor, adam bizim hatalarımızı anlatıyor. Kafalar düşerken falan böyle. Ertesi günde verirler bir görev, karakol emri. Sizin kafa düşüyor ya, yatak yatak arıyorsunuz böyle. Onlar böyle verirler şey. Bir de yavaş müzik çalar, uyku müziği böyle. Uyumak için. Ama buradan sorular vardır. O sorulara cevap vermen lazımdır. Nasıl böyle çok enteresan şeylerdir. Aç, susuz, ishal. Bir de ben işte ishaldim o gece.
E, komutan önde koşturan hoca diyordu ki beş yüz metre ileri git, çalıların içine gir, yap orada. Bizi yanına gelince çık oradan, ta katıl, devam et. Ben gelince ishal koşuyordum. beş yüz altı yüz metre sonra çalıların arasına giriyordum. Boşaltıyordum su gibi. Sonra katılıyordum, tekrar koşuyordum. Hep istiyorum ki birinci grupta koşayım.
Hı hı.
Tabii puan kursu bitirirken derece almak istiyorsunuz ya. Üçüncü gruba kalmak istemiyorsunuz tabii. Öyle yirmi kere falan çıkarma yaparak ishal ishal sabaha kadar koştum.
Gerçekten zor. Kolay bir eğitim değil. Dünyada yeri nasıl hocam? Ee, bizim satçıların.
Bizim satçıları
Herhalde çok iyi bir konumdayızdır diye düşünüyorum. Birçok alanda olduğu gibi.
evet, şöyle şöyle belli oluyor.
Askerlik söz konusu olunca.
Mesela NATO tatbikatı yapılıyor.
Evet.
İşte ormanda atılıyorsunuz bir yere.
Hı hı.
E, gidip basacaksınız bir yeri, kaçacaksınız yakalanmadan. A birlik, mavi birlikler, kırmızı birlikler falan olur ya. Mesela satlar bu tip şeylerde cin gibi hep birinciler. Sonra tüfekte ve tabancada dünya şampiyonları sattan bizim atışlar mesela.
Hı hı.
E, açıklamak icap ederse mesela ben böyle tek elle iyi atamam. Hani nişan tabancası vardır ya müsabakalarda. Ama içimizde çok iyi atanlar var. Ama ben F B I usulü. Elimi iki elle olduğu zaman atayım.
Hı hı.
Neden?
Hı.
Tüfekçiyim ben.
Evet.
Tüfekçi olduğum için böyle hani tabancada böyle o kadar iyi değilim.
Hı hı.
Mesela yüz kişi alsak ellinci falan olurum. Ama bu elimi buraya koyduğum zaman attığımda ilk üçteyim. Tüfekte de bir iki üçteydim zaten.